Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EMC'de Megantron farmı yapacağız. 1 saatlik. Şu anda tam 60 dakika yapmıştım fakat kayıtta bir sıkıntı oldu. Hemen fark ettim ve 52. dakikadan tekrardan kayıt başlattım. Şu ana kadar 46 adet Smilodon Fighter görev itemi kastık ve de farmımızın 9. dakikada bir adet bus aldık. Bu da şaşırtıcı bir drop oldu açıkçası. Ve de aynısını Maradon'daki köpek farmında yaparken de yaşamıştık. Demek ki bu köpekler buz atıyor. Şu anda buradaki farmımızı 83 rep 1 çarımızla yapıyoruz. DC Premium ile. Merak edenler için sadece bir adet buz aldık. Devamında şu şekilde hızını arttırarak devam edelim. Gayet verimli bir farm oldu. Geniye giderimiz evet Dryad server için 1.5 M şu anda 1 saatlik geniyemiz. Fakat biz bunu Maradon'da pazar kurduğumuzda bedavada her 2 saatte bir 20 dakika dolan geniyemizi burada değerlendirdik. Yani bizim için tamamıyla karlı bir farm oldu açıkçası. Dryads'ımız şu anda güzel. Yani öyle bir server olabilir. Pazarı hızlı olmayabilir. Ama yani sakin kafayla biraz da hani burada bu serverda farm atayım da bir şeyler kazanayım diyorsanız burası uygun bir server değil açıkçası. Çünkü buz değerli değil. GB'si düşük. Yaptığınız itemler pek para etmiyor. Geçen de bir arkadaşımız yazdı özelden. 4 çardraki yapsak mı ne olur ne biter gibisince. Yani 4 çardraki yapacaksanız yeni serverlara bakmanızı tercih ederim. Yine kendinizi kurtarır. En azından pirenizi kurtarır yani. DC Premium'u amorti edebilirsiniz.
Yani etkinliklerden kasabilir misiniz? Gold Pre oynarsanız kasarsınız. Ama o da açık söyleyeyim çok bir şey bırakmaz. Çünkü Silver Gem'ler geçenki videomuzda da göstermiştim. Gem fiyatları düşük. <clears throat> Ama istediğiniz şekilde farm yapabilirsiniz. Mob kesmeyi seven arkadaşlarımızı Dryads'a davet ediyorum. Onu da söyleyeyim. Ben açıkçası bu serverda yani sakinlik, zaten bu oyunu <clears throat> kafa dağıtmak için oynuyorum. Cebimden premi çekiyorum. Ufak tefek itemlerim var. Güçlü bir karakterim yok ama keyif alabiliyorum. Yani serverda bir 50 kill yapmak bile zor. Saatlerini tutturmanız lazım. Ki genel olarak da bu oyunu oynayacaksanız cebinizde para olması lazım. Ancak yine küçümsemiyorum. Benim vaktim var zaten evdeyim derseniz, günlük 14-15 saat farm yaparsanız bir şeyler kazanabilirsiniz. Hangi server'a giderseniz gidin kazanabilirsiniz. Burada mesela Andrim de açık. Fakat CZ'deki A3 slotundan dolayı Andrim'de de farm yapmak birazcık zorlaştı. Herkes zaten itemli burada. Ama keyif almak isterseniz server'ı tercih edebilirsiniz. Ha, benim çok param var der iseniz oraya atsa gidin. Güzel bir char dizin kendinize 60-70K'lık. Akşamları 3-4 saat PK'nızı atarsınız. Ve şu anda farmımıza bir adet buz ve 298 adet de görev itemi Silver Feather kastık. 1 saatte. Silver Feather'ları pazarda 5.5K'dan sattım. Koyduğum gibi satıldı hatta. Buradan da 1.5M görev itemi, bir adet de buz kazancımız oldu. Geniyemizi cebimizden karşılasaydık bu su direkt geniye yasayıp 1.5 M'lik bir farmımız oldu. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Sağlıcakla kalın.